Asıl musibet ve muzır zararlı musibet dine gelen musibettir. Bir şahsı düşünün, ayağı kopmuş. Bu da bir musibettir. Ama bunu lehine çevirebilir. Bir insan var ki ayakları zahiren sağlıklıdır ama harama koşuyor. İşte asıl musibet bu. Bir göz var ki bir hastalığa yakalanmış, bir musibettir. Eğer bundan istifade edebilirse gözün bu hastalığı onu cennete götürebilir. Ama bir hastalık var ki gözün harama rahat bir şekilde girebiliyor. İşte asıl musibet bu. Fakat bu musibetin de asıl musibeti nedir? Bunun musibet olduğunu bilmemek. Yani dilimiz gıybet ederken, yalan söylerken, insanlara rahatlıkla iftira atarken bunu musibet olarak, hastalık görmemek, bu hastalığın asıl en büyük musibet olduğunu gösteriyor. Dilde bir yara var, doktora koşuyoruz. Çocuğumuzun gözünde problem var, doktora koşuyoruz ve koşmak lazım. Meşru ilaçları kullanmak caizdir. Peki gözümüzün, kulağımızın, dilimizin ya da herhangi bir uzvumuzun manevi bir musibeti olduğu vakit Cenab-ı Hakk'a isyanı işmam eden, Cenab-ı Hak'tan bizi uzaklaştıracak fiilleri yapan o uzuvlarımız, azalarımızın hastalığını görmemeye ne diyeceğiz? İşte asıl musibet bu. Dolayısıyla nasıl ki çocuğumuzun gözü ağrıdığı vakit doktora götürüyoruz, göz, çocuğumuzun gözünün manevi bir hastalığa yakalanması, haramlara rahat bir şekilde girmesi ya da bizim ya da ailemizdeki herhangi bir ferdin bunu da manevi bir hekime götürmek elbette ondan daha çok lazım ve elzemdir. Ama gelin görün ki bu zamanımızın en büyük musibeti de budur. Bunu hastalık olarak görmüyoruz ve üstadımız bunu nazarımıza arz ediyor. Öteki musibeti de musibet görün, öteki sıkıntıyı da sıkıntı olarak görün. Ama bilin ki bunlar Allah'tan size bir hediyedir. Rahmaniyetinin tecellisidir. Günahlarınıza kefarettir. Asıl musibet olan şeyi görmemek en büyük musibettir.